AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, CHP'nin hazırladığı tutuklu gazeteciler raporu hakkında açıklama yaptı. Gazel, Türkiye'de gazetecilik yaptığı için tutuklanan kimse yoktur dedi. AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel şu açıklamada bulundu. CHP'nin hazırladığı tutuklu gazeteciler raporunda polisimizi şehit eden Dilşah Ercan isimli terörist tutuklu gazeteci olarak ifade edilmiş. Bu raporun bir sürü vahim yanı var. En vahim yanı da CHP'nin terör örgütleriyle yan yana durmayı normal bir şeymiş gibi sunmasıdır. Raporun altında CHP'li Veli Ağbaba ve CHP'li Özgür Özel'in imzası var. Üstelik Özgür Özel basın açıklaması yaparak hem bu akla ziyan raporu hem de Kılıçdaroğlu'nun daha önce ifade ettiği Demirtaş'ın yattığı her gün onun mücadelesinde bir nişandır diyerek Demirtaş'ı savundu. Ülkenin ikinci büyük partisinin en hafif tabirle bu ayırmazlığını ve utanmazlığını milletimizin takdirine sunuyorum. Yeri gelmişken ifade etmeliyim. Türkiye'de gazetecilik yaptığı için tutuklanan kimse yoktur. Terörizm faaliyeti yaptığı için tutuklananlar vardır. Gazeteciler tutuklanıyor. Propagandası Türkiye düşmanlığından başka bir şey değildir dedi.